Kullanırsak ha?
Bugün evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Poppy Playtime'ın yaptığı Boxy Boo, Boxy Boo adlı kutunun bakıyoruz.
Ar ya hava. E zaten hakikaten başına böyle bu nereden çıksın babacığım? Ara ara o zaman hadi. Hadi.
Burada Poppy Playtime yazıyor. Burasında Playtime, Playtime yazıyor.
Nereye konuşacak bir şey de yapacak oturuyordur.
Şimdi açalım hadi.
Ses
Burayı genelde havalı açarlar. Ben de havalı açacağım.
Baba.
Oğlum biraz daha bağır. Jandarma gelsin, bizi alsın ayrıca. Sen niye bu kadar seviniyorsun ha?
Allah.
Benim kızım Pakize sen niye? Hayırdır Kadir? Sen niye bu kadar seviniyorsun oğlum? Musa sesi duydum ondan heyecanlandım. Plan yapmış. Hacı Alo demiş. Gelecek.
Arkadaşlar. Boxy Boo vardı. Herhalde Boxy Boo var içinde arkadaşlar ya.
Allah kahretsin.
İnşallah korkunç bir şey değildir arkadaşlar.
Pakize.
Muzaffer, nasılsın?
Açalım artık.
İyiyiz, iyiyiz. Kurban oldum, iyiyiz de.
İki, bir.
Kaya evladımızı bulursak çok daha iyi olacağız yani.
Ay, içinde gerçekten Boxy Boo varmış arkadaşlar, bakın.
Denize atılan çamurla bir an önce temizlensin gelin.
Gördüğünüz gibi.
Çok özledik Muzaffer.
Arkası, ah, Çalar saat kutusu ve kendisi.
İnşallah o da olacak. O da olacak, o da olacak. Kurban oldum.
Ağzını kapa.
İyi misiniz? Size ne yiyor, ne içiyorsunuz oralarda?
İçine sinek girecek.
Kaçık mı atıyor yoksa
Görüşürüz. Ve bam.